Yapalım. Zaten şöyle yemekler koy, ateş yakalım. Ömer'i şimdi uyandıracağım şimdi ya. Yani şimdi uyandırayım doğru hadi. Ömer uyan, Ömer. Uyan.
Ana! Ne oldu lan?
Yemek hazırlıyor. Kahvaltı şeye geçerdi zengin. Hadi ya.
Evet ya, zenginliğin tadını çıkartın bir dur ya.
Ya zenginliğin tadını çıkartır. İlk önce yemek yersin. Sonra gezeriz yani. Hadi.
Tamam. <coughs> Hastayım ben. Ben yemeyeceğim. Boğazım ağrıyor.
Ya işte yemek yemezsen iyileşemez.
Boğazım acıyor acıyor.
Neyse. Hadi ya. Hadi. Tamam gel ilaç içelim.
Tamam, buraya getir. Aa,
Ah. Getirdim zaten sana hamburger yapmıştım zaten. Şurada bak. Al. Şu şeyi ya. Al. Rahatsızsan bunu bir boğazına iyi gelir hadi. Şöyle şunu.
ah, aldım da bitti. İlaç da bitti. Her şey bitti.
Ay. Ay öf.
Bu boyun rahatlatıcıydı değil mi?
Ay. Evet evet. Onu boyuna o rahatlatıyor. Ben şu ateşi yakacağım. Benim yemeğimi de hazırlayacağım. Ya da direkt yemek yemeği hazırlamaya gerek yok ya. Hamburger.
Gidelim restoranda yiyelim.
Yani biz zenginiz değil mi?
Hadi gel.
Hadi hamburgeri yemek yiyelim.
Hadi al arabanı gidelim.
Aga. Öf, ben de şuradan çıkayım. Ay. Şimdi şöyle geçelim.
Bir aracını alsana ya, ben aldım.
Aga ben yürüyerek gideceğim ya hadi. Öf, öf.
Egzoz güzel mi?
Ay. Yap aga yap yap. <laughs> Hadi gidelim şöyle. Öf çok yoruldum ama yine de ben gidiyorum.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Sen niye arabanı almadın o zaman?
Ya boş ver ya, canım sıkıldı, yürüyerek gitmek istiyorum. Zaten.
Burada dümdüz gidiyoruz.
Aga biliyorum zaten.
Şurada restoran var. Sağ kıracağız. Burası otopark olduğu için ben buraya park.
Öf arkadaşım nerede kaldı ya?
Bip geldim.
Ah sonunda. Oğlum nerede kaldın ya?
Geldim işte.
Af, öf.
Ben de restoranda seni içeride bekliyordum.
İçeride mi? Ben zaten buradaki içerideyim ya. Ha sen balkondaydın ben restorandın.
Hı hı.
Ben de seni balkonda bekliyorum ya. <laughs> Oğlum ne şans. Kötü şans. Hadi yemeğimizi yiyelim. Şöyle. Hadi gel ya yemeğimizi şöyle.
Yam yam. Ben bunu yiyeceğim.
Oğlum yemek ne kadar güzel. Şuradan
Bakın arkadaşlar bakın.
Yeme. Ya ne kadar da güzel oğlum.
Arkadaşlar bakın bakın. Seyirciler.
Dur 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 dur. Ah oğlum dişim. Ah oğlum yanım. Yanım ağrıyor. Ay. Ay oğlum ben iyi kötü oldum.
Ben buranın yemeğini beğenmedim. Ben parayı ödeyip geliyorum.
Ben tam
Al ya, haram oldu ya. Al bana.
kötü oldum yine. Hastane zaten şurada hemen. Ben bir gidip geleyim.
Dur bir ben sana ilaç alıp geliyorum.
Tamam. Hemen al gel. Oy. Midem.
Diş ilacı verir misiniz?
Abi tamam hemen yazıyor. Şuradan alıp geliyorum. Bekleyin. Alın.
Verin, teşekkürler. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.
Kanka geldim.
Geldim bu kanka.
Al ilacı. Al ilacı.
Ay. Teşekkür ederim. Oh. Bu dişimi iyi oldu ya. İyi geldi.
Bir tane daha.
Ay.
Kanka boğazım ağrıyor.
Tamam ben sana ilaç alıp geliyorum.
Tamam hadi hızlı ol.
Ay.
Kim çekti?
Ay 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 ay. Ah, şurada ilaç var mı? Bir tane boğaz ağrı ilacı.
Tamam bir dakika bekleyin vereceğim.
Tamam. Aa, bekliyorum.
Kaç tane?
İki tane yeterli ya.
Başka? Boğaz şeyi falan olsun mu?
İşte boğaz dedim ya.
Hayır, boğaz ilacı değil. Boğaza sarılan şeyden.
He. Olur.
Tamam. 2 bundan, 2, 4.
Aa, o boğaz şeyi olmasın. O bizde var ya.
Ha tamam. Başka? Diş ilacı.
Hadi onun dışı aramıyor ya.
Tamam, bir tane de boş ilacı vereyim ben size. Ne olur ne olmaz. Bir tane de diş ilacı. Al, diş ilacıyla baş ilacı size bedava.
Teşekkür ederim. Borcumuz?
1000 lira.
O pahalıymış ama neyse al.
Şaka yaptım.
Zaten bir.
Size 100 olur.
Ucuzmuş al.
O zaman 500 ver.
Al. Ucuz ya. Oh, şöyle yola gidiyorum, getiriyoruz. Ay, ay arkadaşım al ilacı. İyi geldin kanka. İyi nasıl gelmez ya. Aga seni o zaman hastaneye götürmemiz lazım.
Tamam da senin araba kullanamıyorum ki sen. Senin ehliyetin yok.
Oh, hastaneye geldik kanka. Şimdi birazdan doktor gelecek. Tamam mı? Bekle. Öf kanka ama bir oynamıyorum. <laughs> Kanka çok iyi oldu. Hadi gel kanka. Hadi.
Videomuza reklam gelmeli. Bay bay.